Gülşah, Fatma'yı hazırlayın.
Halvet için mi?
Evet.
Şeref duyarım sultanım.
Sana güvenim tam. Bütün marifetlerini sergile. Oğlumun memnun olmasını sağla.
Hadi bakalım Fatma Hatun, iyisin yine. Pek az kişiye nasip olur bu, kıymetini bil.
Şehzademiz içeride mi?
Gel.
Şehzade Hazretleri.
Sen kimsin?
Cariyenizim şehzadem. Mahidevran Sultanımız emir buyurdular. Yani sultanımızın arzusuyla geldim.
Güla.
Buyursunlar şehzadem.
Efsun Hatun nerede? Sabah ona gelmesini söylemiştim.
Mahidevran Sultanımız eski saraya gönderilmesini buyurdular. Size malumat verilmedi mi?
Gülşah Hatun dışarı çık.
Mustafa?
Gülşah!
Ne oluyor?
Efsun'u siz mi gönderdiniz?
Efsun da kim?
Validem.
Ha, şu Hırvat Hatun. Evet, ben gönderdim.
Sebep?
Gözüm tutmadı onu. Uğursuzun teki sana layık değil.
Onu geri istiyorum validem. Gereği neyse yapın lütfen.
Bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum.
O halde artık malumunuzdur. Emir verin getirsinler.
Mustafa.
Sümbül Ağa!
Şehzadem, sultanım,
Validemin sana bir emri var.
buyursunlar sultanım.